Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sümme ya'lem. Evet. Enel ayane cemadun ve hayvanun. Ha. Aynlar iki çeşittir. Cemad yani cansız, cansız, ruhsuz ve hayvan canlı. Fel cemadu kullu tahirun. Cemadlar işte taş, toprak, yani ruhsuz, cansız her şey tahirdir, temizdir. Niye? لأنه خُلِقَ لِمَنَافِعِ الْعِبَادِ. Kulların menfaati için yaratılmıştır. وَلَوْ مِنْ بَعْدِ الْوُجُوهِ. Yani her yönüyle faydası olmasa bile bazı yönlerden faydası vardır. Mesela taş gibi.
Bəli.
Taş yemeye faydası yoktur.
Bəli.
Ama e, bina yapmaya faydası var yani.
Bəli.
Kâle Teala huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an. Sizin için bak, lekum bak. Sizin faydanıza yaratmış yeryüzünde. Değil mi? Asıl helaldir, asıl taharettir. Ve innema yahsul halaka lekum mâ fil ardı cemî'an ve innema yahsul intifâ'u ev yekmulu, intifa kökünden hasıl olur veya intifa kamil olur bir tahareti.
Bele.
Yani bir şey necisse intifa onunla olmaz yani ha. İnnemâ yahsul intifâ'u yani o e, me'kulat. İzlev lem tekun ta innema yahsul intifâ'u bit tahar illa innema yahsul intifâ bit tahare o me'kulat olan şeyler.
Bele.
Me'kulat olan şeyler tahar olmasa zaten menfaat olmaz. Ev yekmulu min nezil melbusat vel mefruşat. İz lev lem yekun tahireyn lem yekmul intifâ'u. Li hurbeti sem ve in hasal intifa min mesela elbise. Eğer tahar olmasa intifa olur da tam olmaz.
Bəli.
Kam.
Olur da tam olmaz yani. Ha.
Bele.
Ha. Elbise, mefruşat yani intifa ama makul eğer necis olsa hiç intifa olmaz. Onun için bak ikiye ayrıldı. İnnemâ yahsul intifa. Allah demiş yeryüzündeki her şey sizin faydanızadır. Fayda ancak hasıl olur bu mekulatlar için.
Bele.
Veya tam fayda olur nasıl söyle ancak hasıl olur bir tahareti bu mekulatlarda. Ha. Ev yekmunu bir taharet melbusat ve mefruşatlarda.
Bele.
Ha, asıl demek ki ayan cemad ve hayvan fel cemad kullu tahirun illa ma nessel şari'u ala necaseti. Cemad aslında tahirdir illa şari'in nes ettiği ala necaseti ve kullu muskirin söyle mayen.
Bu cemattir yani ne demek? Yani cemattir yani canlı değildir ha. Hayvan canlı değildir ha. Nedir ma neseşane kullu muskirin mayein. Ha. O müskir ki maye, o necistir. Ha demek mayi olmasa mesela afyon gibi, esrar gibi necis değildir. Ha kullanma kullanması haram olsa kullanma insanı uyuşturuyor, bu, bu kullanma haramdır. Ama cebine esrar, afyon koy namaz kıl necis değildir ha.
Bəli.
Muskirin mayi'in demek o önemlidir. Necis olması için muskirdir yani sarhoş edicidir, mayidir, sıvıdır. Ni kavli sallallahu aleyhi ve sellem kullu muskirin hamrun bak. Ve kullu hamrin haram. Ve kezel hayvanu ha. Şimdi dedi ayan ne söyle cemaat kullu tahirun illa ma nesisen ve kezel hayvanu kullu tahirun.
Bəli.
Hayvanlar lima merre yine lima merre nedir? Halaka lekum ma fil ardı cemi'an.
Bəli.
Hayvan da tahirdir. İlla ma istesna illa ma istesnahu şari'u eyda.
Evet.
Ve kelbu velev muallemen söyle li haberi Müslim tuhuru inai ahadikum iza velaga fil kelbu en yaghsilehu seb'a merratin ulahunne bitturabi. Kelb işte hınzir de onun gibidir. Zaten söylüyor. Onu gelecek. Yani hayvan da tahirdir illa ma istesnahu şari'u eyda ve huvel kelbu. Velev muallemen eğitilmiş köpek de olsa.
Bəli.
Niye? Nereden anlıyor kelbin necis olduğu? Ni, ni, haber Müslim. İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis var. Tuhuru inâ ahadin, yani taharetu inâ ahadin. Tuhur burada taharet mastardır. Tahur değil.
Bəli.
Tuhuru inâ ahadikum izâ velagal fihil kelbu. Bir kelb bir, kaba artık yaptığı zaman, artık yani ağzını soktuğu zaman onun temiz olması en yaghsilehu ahadikum ha. O yaghsile o ahad onu yıkaması seb'a merratin yedi ulahunna biturabi. Ha. Peki burada nereden anlaşılıyor kelb necis oldu? Vecü delaleti. Bu hadisin delalet etme ciheti ha. Ne yönden delalet ediyor? Budur. Enne taharete. E şimdi diyor o kabı yıkayın. E, taharet yıkamak. İmma li hadesin ev ev habesin ev tekrimetin. Bak. Taharet yani yıkamak üç şey içindir. Ya hades olduğu için mesela insan gusülden yıkanıyor ya mesela. Ev habesin ya necaset olduğu için necis. Ev tekrimetin veya ona ikram olsun diye mesela meyit yıkanıyor ya.
Bəli.
Tekrime içindir yani ha.
E ve la hadese alel ina. E, e, kab diyor, kabı yıkayın. Köpek bir kaba artık yaptığı zaman yıkayın. E şimdi e, yıkamak niye oluyor? Ya hadesten, ya habesten, ya necis, ya tekrime, onun kıymetini bilin. E ve la hadese alel ina. Ha, kab abdestsiz olmuyor. Hades kabı, kab için söz konusu değil. Ve la tekrimete lehu. Ona ikram etmek de yoktur. Yani onu yani e, kab ya kabdır sonuçta. Fetteayyenet o zaman kesinleşti taharetul habes. Yani taharetun bir sebebi habes.
Bele.
Habesten dolayı tahar oluyor. Elese fesebetet necasetu femi. Ağzın necis olduğu kesin oldu mu? E ve etyebu eczai.
Bele.
Ağız, ağız köpeğin parçalarının yani köpeğin bedeninin en ne söyle iyisi ağızdır. Yani en, en daha temizi ha.
Bele. Bele.
En iyisi ağızdır. Bel huve etyebul hayvanati nükheten. Belki köpek hayvanların en temizidir nükheten, koku, ağız kokusu bakımından.
Tat.
Ağızdan hiç koku gelmez. Niye? Likeseti ma yelhes. Hep dilini çıkardığı için yelhes. Hep dilini çıkardığı için ağzında koku olmaz.
Bele.
Ha. E ağzı necis ise febekiyetu evla. Geri kalan azaları haydi hay necistir. Hmm. Tamam. İlla ma istesnahu şari'u ve vel kelbu vel khinzir. Bu onun üzerine atıftır ha. Bak onun üzerine. Ve vel kelbu ma istesnahu şari'u. Bir kelbdir, bir de vel khinziru. Niye hınzir? Niye? Li'ennehu esve'u hale minel kelbi. Yani o kelbden daha kötüdür.
Bele.
Ee, ayet-i kerime sarihi olarak hınzirin necis olduğunu söylemiş. Ve vel kelbu, o demek ki hayvan olan, necis olan hayvanlar. Kelbu vel hınziru bir de ve fer'u kulli minhuma ma'al ahar. Bak. Ma'al ahar yani kelble hınzirin birleşmesiyle.
Bele.
Ev ma'a gayri minel hayvanat tahirat. Kel mutevellid beyne zibin ve kelbetin. Bak.
Bele.
Zib kelbe arasında tağliben necaseti.
Bele.
El, el fer'u yetbe'u ahasse aslihi. Hmm. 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 Tağliben necaseti. Hmm. Ve ennel fudulati mine o nereye atıf diyordu? Ennel fudulati o nereye atıftı?
Sümme ya'lem ennel bak ha ya'lem ennel a'yane cemadun ve ha?
Ennel a'yân onun üzerine atıf. Ennel a'yân onun üzerine atıf.
Ha? Onun atıftır ha. Ya yoksa ve ennel ya'lem ennel fudulati minha ha. Ennel a'yane cevâ hayvan ve ennel fudulati minha. O öyle diyor değil mi? Atfa'nel en ennel a'yane ha?
Böylesi.
Sümme ya'lem ennel fudulati minha. Nasıl fudulatlar işte minha ma yestahinu fi batin hayvan ve necisun kedemin velev tehala min kelbin ev tehali kavli teala hurrimet aleykum mesela ennel fudulat, fudulatlar iki kısımdır. Yani fudulatlar hayvanlardan e, sadır olan söyle e, atıklar, atıklar, hayvanlardan çıkan atıklar ya.
Bəli, seyda.
O iki kısımdır. Minha o fudulatlardan bir kısım ma yestahinu fi batin hayvan. Yestahinu değişiyor.
Bəli.
Yani bir halden bir hale nakil oluyor ha.
Məsələn.
Hayvanın içinde değişiyor. O necisun. Kedemin mesela kan. Ya şimdi hayvan yemiyor, kan oluyor mesela.
Bəli.
Su içiyor, kan oluyor. Değişiyor yani.
Bəli.
Bir halden bir hale nakil oluyor ha.
Bəli.
Ennel fudulati minha hayvanlardan e, çıkan şeyler minha ma yestahinu e, fi batin hayvan yestahinu yani ha, nakil oluyor. Kendi asıl halinden başka. Ve huve necisun kedemin ve lev tehallebe min kebidin ev tihal. Tehallebe söyle e, e, kebid ve tihaldan da e, sızarsa ha, ondan akarsa ha.
Bəli, seyda.
Məsələn.
Kebid ve tihal kendisi temizdir. Ama ondan akan kan velev tehallebe yani akarsa değil mi?
Bəli, sızmaq manasına gəlir.
Demiyor mu tehallebe?
Bəli, seyda.
Velev tehallebe min kebin ve tihalin ha.
Bəli.
Li kavli Teala niye kan haramdır? Li kavli Teala hurrimet aleykum meytetu ve demu. Aha Allah Teala meytet ölü murdar hayvan ve demu kan ey demul mesfuh.
Bəli, seyda.
Ha, akan kan akan. Tamam. Ennel fudulat mine ma yestahinu fi ba'd ve huve necid kedemin ve kayhin. Bak onun üzerine atıftır ha.
Bəli. Bəli.
Kayh, irin irin.
Bəli.
Lianne o da demun, o da kandır müstahilun. Ha, yani e, değişmiş bir kandır. Yani bir halden bir hale. Yani kandan e, söyle e, başka bir hale girmiştir. Bir de ve kayun. Bak. He? Ma yestahinu fi batil hayvan ve necid kedemin ve kayhin bir de ve kayin. Ha, kay kay.
Bəli.
Kay yani kusma kusma o da necistir. Ve inlem yetegayyer.
Bəli.
Tegayyür olmasa bile ha, yine necistir.
Bəli.
Ve vel haricu minel maidde.
Bəli.
Kay nedir? Mideden geliyor. Niye necistir? لِأَنَّهُ مِنَ الْفُضُلَاتِ الْمُسْتَحِيلَ.
Evet.
O fazla, fazla yani o atıklar ki müstahile yani değişmiş ha. Kel bevli.
Evet.
Tamam. Ve cirretin, bir de bunlar hep şeyin üzerine atıftır ha.
Dem, demin üzerine.
He?
Demin üzerine. Ve kayhin ve cir.
Kedemin ve kayhin ve cirretin.
Kayhin ve cir.
Cirre. Bir kesin cim bu da bu da bu da necistir.
Evet.
Cirre nedir? Ma yuhricul ba'ir ev gayru lil iştirari.
Evet.
Ee, mesela yani ma yuhric ba'ir, deve onu çıkarıyor midesinden, iştirar tekrar e, onu e, halletmek için, öğütmek için tekrar mideye gönderiyor.
Öğütüyor. Öğütüyor.
O da necistir.
Gevşetiyor. Evet.
Ve mirretin, ha bir de bunlar hep demin üzerine atıftır ha.
Evet.
Ma yestahil fi batine ve huve necin kedemin ve kayhin ve kay'in ve mirretin ve bi kesin mim ma fil merare. Ha safra safra.
Evet.
Yani şey mide suyu.
Merare ya o nasıl öd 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 ya hayvanın ödü var ya, öd öd.
Evet. Evet.
Zar zar diyorlar, zar öd. Ödün içindeki su ya. Hı. O birçok acı su var ya o ha.
Evet.
Mirre. Ama zebat fe tahirun. Kâle fil mecmu' zebat bir maddedir. Sen baktın mı?
Şey kedi selam bir hayvan misk kedisi falan deniliyor.
Kedi miski, kedi miski.
Böyle.
Yabani kedilerin miski, yabani kedilerden bir misk, bir
Ben yaban kedi.
Böyle.
bir güzel kokudur ha, bir güzel kokudur.
Versin. Evet.
Yabani kedilerden oluyor. Kâle fil mecmu' li'ennehu imma lebenu sinevlin bahrin. Ha bak. Yani ya süt, neyin sütüdür? Sinevl bahri. Deniz deniz kedisinin sütü. Deniz kedisi yenir zaten.
Evet.
Deniz kedisi balıktır.
Evet.
Balığın bir çeşididir.
Versin.
Onun sütü ise kema kâle'ul Maverdi, İmam Maverdi, ev erku sinnevlin berrin veyahut kara kedinin sütüdür.
Kara.
Kara kedi. Kema semi'tu min sukatin min ehlil hubre.
Evet.
Min ehlil hubreti bihada. Min ehl, bu işle ilgili olan.
Evet.
Kema semi'tu, bunu duymuş min sukat.
Evet.
Yani e, güvenilir alimler ki min güvenilir insan min ehli hubre bihada.
Güvenilir.
Bu işi bilenler, bu işi bilenler, tecrübeli olanlardan ben duydum ki Sinevre berinin teridir, teri.
Evet. Tecrübeliler. Bəli.
Teridir. Lakin yaglibu aleyh ihtilatu, ama, ama bu var genelde genelde o nasıl zebadın üzerine ihtilatu karışıyor bima yetesakatu min şa'riha. Yetesakatu dökülüyor min şa'ri, o kedinin ne söyle şa'ri.
Kılı içine dökülüyor, onunla karışıyor. Genelde onunla karışıyor. Ha, o dedik ya gayri me'kulun şerri necistir demiştik ya.
Bele. Bele.
Fen yuhterez, fen yuhterez sakınılsın ama vücde fi. O zebadın içinde kıl olduğu zaman o kıldan sakınılsın yani ha.
Bele.
Fe innel esaha men'u eklil berriyi.
Beri bele.
Ha, ya esah o kara kedisi inmez.
Bele.
Ha, kara kedisi inmez. Ha. Ve yenbeğil afu an kalil şa'rihi. Ha. Ha. Yani karış. Demek ki o zebat kediden oluşan ya deniz kedisinin sütüdür, o helaldir.
Bele. Bele.
Ya kara kedisinin teridir, o da helaldir.
T. Bele.
Kara kedisi gerçi eti yenilmez ha, ama teri helaldir.
Bele.
Yani teri tahirdir yani. Teri, onun ağzı, kedi normal kara kedisinin ağzı, teri ama o tüyleri içine girdiği zaman o tüylerine yani insan dikkat etmesi lazım.
Bele.
Fen yuhterez yani dikkat edilmesi lazım. Ama az olursa bir şey olmaz. Emmel misku fehu etyebu tib. Zaten etyebu tib, tib güzel kokuların en güzelidir.
Bele.
Kema rava Müslim, İmam Müslim yani hadis-i şeriftir ha. Misk nedir? Misk işte ba'du demil gazali ha.
Bele.
Ha.
O
Yani <laughs> geyik geyik ceylanın ceylanın e, o karnın altında bir şey böyle e, işte e, bir, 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 bir torbacık, küçük torbacıklar oluyor.
Ceylanın şey.
Onun içine kan birikiyor. Onun misfu etyebu tib kema rava Müslim ve fe'retu tahiret. Fe'ret işte o torbası ha.
Bele.
Fe'reti o küçük torbası ve ve fe'ret nedir ha? Fe'ret, fe'ret nedir ha? Gazalın fe'reti. Fe'ret nedir? Ve hurracun sagir, hurrac değil mi? Hurracun sagir küçük bir çıkıntıdır, çıkıntı. Böyle bir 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 canibi sureti zabiye. Ha, geyiğin ne söyle göbeğinin yanında bir çıkıntıdır. Kessilati sigil gibi, sigil, sigil, sigil.
Ha, bele.
Sigiller çıkıyor ya, o bir çıkıntıdır. Fettehteku o ne söyle e, e, geyik zabiyet e, yani söyle bir yerlere sürtünüyor. Yani kaşınıyor, kaşınıyor. Tehteku kaşıntı veriyor. Hatta tulqiha. Geyik onu atıyor. Tehteku bir yerlere kendini sürüyor, sürüyor, atıyor yani.
Bele.
وَاخْتَلَفُوا fil amber. Tamam. Ha, bu da temizdir. وَاخْتَلَفُوا fil amber. Amberde ihtilaf. Minhum men kâle innehu necisun.
Bele.
لِأَنَّهُ مُسْتَخْرِجٌ min batni duveybetin.
Bele.
Bir küçük küçük bir hayvanın içinden çıkıyor. La yukel lahmuha.
Bele.
E, içinden çıkarsa ya kusmasıdır ya da Bevlü pisliğidir.
Bele.
Ve minhum men kâle innehu tahirun li'ennehu yenbutu bil bahri. Ha, denizde e, aslında denizde yeşeriyor ve yelfizuhu, deniz onu kenara atıyor.
Bəli.
Lefz rem rem.
Bəli.
Denizde yeşeriyor ve yelfizu deniz o hada huve zahir. Zahir olan da budur. Hmm. Ve revsin bu ta yine fudulat mina ma yestahinu fi bat, hayvanın içinde değişiyor. Hayvanın içinde bir halden bir hal. Ve necisun kedemin ve revsin. Bak ta oraya atıftır ha.
Bəli Selam.
Hepsi oraya birbirine atıftır. Ve revsin, revs yani hayvanların pisliği ha. Bu da necistir ha. Velev min semekin ve ceradin ha. Semek ve ceraddan da olsa pistir yani. Lima ravel Buhari ennehu sallallahu aleyhi ve sellem lemma ci'e lehu bihacereyni ve revsetin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, niye revs necistir? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e iki taş getirildi. Bir de revset bir tezek tezek.
Bəli Selam.
Kurumuş bir necis getirildi. Liyestenciye biha, istinca etmesi için ona feahazel ahazel hacerin, iki taşı aldı ve redder revse.
Bəli.
O revse olan o kurumuş pisliği attı. Ve kâle hâzâ riksun ve riksu en necis.
Bəli.
Ve bevlin, bir de bevlin. Evet, evet, hepsi onun üzerine atıftır ha.
Bəli Selam.
İnsanlardan çıkan fudulatlar. Bu atıfları insan bilmese, bağlantıyı kuramazsan içinde kalırsın. Bütün bunlar fudulattır. Hayvanların içinden çıkan değişmiş bir halde bir hale nakil olmuş fudulatlardır. Bunlar hepsi necistir. Kedemin ve kayhin ve cirretin, ondan sonra he?
Ve mirratin. Ve mirratin geliyor hocam.
Ve mirratin ve ravsin.
Ve rafsin ve bevlin.
Bunlar hep atıf, atıf işareti. Ve bevlin, bir de bevl.
Bəli.
Bevlden niye? O da hayvan. Lil emri bis sabil may aleyhi hinel bal arabi fil mescid. Bir Arabi geldi mescidde, o zaman halı malı yoktu.
Bəli.
Yere bevl etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi onun üzerine bir e, su dökün. Ravahu Şeyhan. Ve mezyin, ha, mezi mezi. O da necistir ha. Nedir? Ve bil mucemeti, yani zaldır. Maun ebyadu rakikun incedir. Yahrucu çıkar bila şehvetin. Yani kuvvetli şehvet olmadığı zaman e, zaten kuvvetli şehvet olduğu zaman menidir. O bila şehvet yani şeh, şehvet az az inde severani ha. Şehvet harekete geçtiği zaman çıkar. O da necistir. Niye? Lil emri bi gasi zekeri minhu fi haberi sahayn. Emr Resulullah sallallahu emretmiş, onu yıkamak lazım. Fi kıssati Ali radıyallahu anhu. Ve vedyin.
Ve huve bil muhmeleti bak dal. Maun ebyadu kedirun kedir bulanık. Sehinun biraz kalındır. Yahrucu çıkar akibel bevli. Ha. Ve ondan sonra ev inde hamli şeyin sekinin. Ağır bir şey kalın. Kıyasen ala ma kable. Bu da aynı meziye kıyasla bu da necistir. Vel esah o gitti. Şimdi sıra geldi meniye. Yani bunlar hepsini insanlardan, hayvanlardan çıkan o fudulat hepsi necistir. Ama vel esah bak taharetu meni gayril kelbi vel hınzir ve furu ahadima. Kelb, hınzir bir de furu'larının dışında o diğer hayvanat insan olsun hayvan olsun hepsinin menisi tahirdir.
Ki bele.
Niye? Çünkü meni aslu hayvanin tahirin. Hayvanın tahirin aslıdır. Şimdi meni yani köpek hınzirin dışında yani kedinin de olsun mesela himarda olsun. Himar da tahir. Ya ağzı tahirdir yani.
Bele. Bele.
Ondan insan olsun, hayvan olsun ne kelb hınzirin dışında meniler tahirdir.
Maalesef.
Ve lebeni ve lebenu ma la yukelu gayri keleben taharetu meni ve lebeni. Aha tamam. Onun üzerine atıftır ha. Ve la taharetu meni gayri kel ve lebeni ma la yukelu. Gayri lebeni keleben utan li'ennehu yesarfu dam keddemi. Ha, bu necaset necaset ha daha ona necislerin üzerine atıf pardon meni üzerine atıf değildir.
Bele.
Necasetlerin üzerine atıftır. Necaset. O demin üzerine atıf. Dem, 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 dem.
Bele.
Ve leben ma la yukelu. Et yenmeyen hayvanların lebeni de necistir. Mesela eşeğin, himarın lebeni gayre lebenin ademi. Ademi eti yenmiyor ama lebeni temizdir. Kelebenin utan işte utan dişi eşek, dişi eşek. Niye? O necistir. لِأَنَّهُ يَسْتَحِيلُ fil batın. Ha, batında nakl oluyor. Yani başka bir hale giriyor.
Bele.
Keddemi. Ama o da kan gibidir. Ama lebenu ma yukel lahmuhu kelebenil feresi. Bak atın et, eti yeniyor değil mi?
Bele.
Atın ya dişi atın sütü ve in veledet baglen ya dişi at katır getirmiş. Yani erke, eşek onun üzerine atlamış, katır getirmiş.
Bele. Katır. İkisinin birleşmesi.
O sütü temiz fetahun. Kâle Teala lebenen halisen saigan lişşaribin. Ha, yani biz onlara o hayvanlardan bir leben çıkardık halisen, yani hiç içinde şöyle yani rengi şöyle hiç necis mecis saigan içimi kola içimi hoş şaribin içinde ve keza leben ademi. Ha.
Gerçi Ademi et, yani eti yiyenler hayvanların hepsinin söyle sütü temizdir.
Berse.
Ademi de eti yenmiyor ama sütü temiz. İzla yeliku bi kerameti. O Ademi Allah-u Teala ve lekad kerremna beni Adem. Onun kerametine layık değil. Onun değerine layık değil. En yekune menşe'u necisen. O süt, Ademi sütünün menşei necis? Yani Adem necis olsun, Adem onun sütü de necis olsun. Olmaz yani.
Berse.
Ve kelamuhum, yani ulemaların kelamı diyorlar me'kulun lebeni he, tahirdir. Şamilun leben meyteti. He? Yani murdar da olsa onun lebeni tahirdir. Ha. Bir koyun murdar olsa, söyle, bir e, inek murdar olsa onun lebeni tahirdir. Ve bi cezme fil mecmu.
Bel.
Ve şamil leben meyteti ve leben zekeri. Erkeğin lebeni, erkek bazı erkeklerin e, memesinden leben gelir ya, o da tahirdir. Ve sagireti, kız çocuğu küçük olsa da ve huvel mu'temed.
Berse.
Minha ma yestahil, bak fudulat, minha ma yestahil fi ba'd ve minha ma la yestahil. Allah, tam bu oran üzerine atıftır ha. Tamam. Minha ve minha o fudulat ha. Yani hayvanların karnına girdikten sonra da değişmiyor, değişmiyor. Ve huve tahirun ah. Ke erkin ve luabin ve dem'in min hayvan tahirin ah. Erk işte onun teri, yani ayrı bir şey değildir.
Bel.
O da sudur ha. Ve luab ne söyle salyası ve dem'in gözyaşı min hayvan tahirin, bunların hepsi de ne söyle temizdir ha.
Berse.
Hayvan tahir dedikten sonra ne, yani kelp hınzir çıktı.
Bel.
Ha. Ne söyle? Ha. Ma la yestahil vel alakatu ve yeddemul galizu mustahilu mined-demi fi'r-rahmi vel mudgatu ve hiyel alakatu allati testahilu fetesiru qat'ata lahmin ve rutubel ferci min hayvan tahirin velev gayre ma'kul tahirat. Bunlar hepsi bak. Vel alakatu ve yeddemul galizul mustahilu mined-demi bak. O kan pıhtısı, kan pıhtısı, demul galiz el mustahil oluşmuş, nakıl olmuş mined-demi fi'r-rahmi vel mudgatu ve hiyel alakatu allati o alaka ki testahilu yani değişiyor nakl ve tesiru kat'ate lahmin mudga ne söyle bir et et parçası ve rutubetul ferci bunların hepsi min hayvan tahirin ve lev gayre ma'kulin.
Berse.
Bunlar hepsi tahiratun.
Berse.
Ve lev gayre ma'kulin tahiratun. Allahu ekber. Tamam. Tam bir savaş ya.